Nazara ileyhi Resul, Peygamber Efendimiz ona baktı, şefkatle baktı, incelikle baktı, aynı zamanda onu bir tenkit amacıyla baktı ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına fısırdadı Hazreti Ebu Bekir. Şöyle dedi: Vallahi ma ala nefsi ebki. Ey Allah'ın Resulü, ben kendi nefsime ağlamıyorum. Kendim için ağlamıyorum. Korkuyorum ki sana bir şey olur da bu ümmeti Muhammed daha fazla sıkı ve daha fazla zillete düşer. Bunun için ağlıyorum deyince Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Fekale lehur Resulül Kerim mutmainnen, onu tatmin etmek için Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. La tahsen ya Ebu Bekir, ey Ebu Bekir üzülme. Çünkü fe innallaha ma'ana, Allah bizimle beraberdir. Allah bizimle beraberdir. Üzülme ey Ebu Bekir diye Peygamber Efendimiz o sevgili arkadaşını tatmin etti. Evet değerli kardeşlerim, bunun üzerinde biraz duralım. Müslümanların nerede olursa olsun yegane güvencesi kimdir? Allah'tır. Her halükarda Müslümanların güvencesi Allah'tır. Nerede olursak olalım, ne halde olursak olalım, yegane çalacağımız kapı Allah'ın kapısıdır. Onun kapısından başkayı zaten çalamayız. Dolayısıyla eğer biz Allah'ın rızasına muvaffak olacak olursak, onun dediği gibi kul olacak olursak neden korkacağız? Niçin korkalım? Korkacak bir şey var mı ortada? Çünkü innallaha ma'ana. Allah bizimle beraberdir. Evet, bu sözü duyan Ebu Bekir radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, kalbi mutmain oldu ve bu söze çok sevindi. Çok sevindi ve dedi ki: ey Allah'ın Resulü, bakmış olsalar ayakların dibine bizi görecekler. Baksalar ayaklarının diblerine bizi görecekler diye buyurdu Ebu Bekir radıyallahu anhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ma zannuke ya Ebu Bekir? Bisneyn Allahu salisuhuma. Ey Ebu Bekir, biz iki kişiyiz. Bizim üçüncümüz Allah'tır. Niye korkuyorsun diye gene herkese onu tatmin etmeye başladı. Ve huna semi'a feten min Kureyş yekulu li kavm. O sırada gelen Kureyşlerden bir